Selamlar hepinize, ben CombatRy. Yeni bir Valorant videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen ajanın tanıtımını, detaylı anlatımını, kısacası rehberini yapacağız. Yanımda Frey var. Frey de aynı şekilde çok yararlı öğretici videolar çekiyor. Eğer kanalına da göz atmak isterseniz açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kısa bir ara verdi. Yakında tekrardan sahalara dönecek. Hoş geldin Frey.
Hoş bulduk Cenk. Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi öncelikle e, şu can verme olayına geçmeden önce arkadaşlar Q'sundan ba- başlamak istiyorum. E, Frey neredesin tam olarak?
Ee, B lobby arkasındayım.
Tamam. Arkadaşlar Q'su bir kurda dönüşüyor. Biz buna kurt diyelim doğrudan. Ya burada mesela Tazmanya kaplanı figürüne kuşanıyor olarak geçiyor ama kısaca bahsetmek istiyorum. Bu Q sayesinde herhangi bir spottayken early info alma olasılığınız ya da rakip takım, takım oyuncularını geldiği yerleri biliyorsanız onları Breach'in E'si gibi sarsma durumunuz var. Hemen şöyle bir örnek göstereceğim sizlere. Direkt Q formuna dönüşüyoruz. Alt taraftan zaten süresi geçiyor. Buradan gördüğünüz gibi Frey'yi buldum ve üzerine atladım. Bu otuz can hasar veriyor. otuz damage atıyor. Aynı zamanda da sarsıyor. Hemen yakından görelim bir de sarstıktan sonraki halini göstermek istiyorum. Frey ateş etsene kanka sarstıktan sonra bir de. Şöyle mouse click'ine tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an sarsık bir şekilde. Bu sayede de çok rahat bir şekilde rakibi daha etkisiz bulup indirebilme olasılığınız bulunuyor. Ama hepsinden önce gerçekten çok iyi bir info alma olayı. Yani herhangi bir haritada herhangi bir yeri bununla birlikte böyle kontrol edebilirsiniz. Ve şöyle bir durum var. E, son saniye atlayamıyorsunuz. İstediğiniz zaman atlayabilirsiniz. Hani son saniye atlayacaksınız diye bir kaydı yok kurtta. Ama atladığınız zaman kurt doğrudan tekrardan yok oluyor. Sürenin bitmesine gerek yok. Yani mesela atladım şu an. Hop yok oldu gördüğünüz gibi. Ya süre bitecek ya atlayacaksınız. Peki hiç tıklamazsak süre bitince kendi atlıyor mu? Deneyelim. Hiçbir kimseye atlamayacağım. Şu an sürenin bitmesini bekliyorum. Bakalım ne yapacak? Atlamıyor gördüğünüz gibi. Atlamadığı zaman sarsıyor mu? Bir de onu deneyelim. Yakında geleceğim rakibin. <laughs> Frey screenshot'ımı alsana benim. <laughs> Evet, böyle bir görüntüsü bulunmakta. Atlamıyor bu arada. İlla ki mouse'un click'ine tıklamanız gerekiyor. İkinci skill'imiz Flash. Şimdi arkadaşlar bunu e, kendiniz için kullanmanız belki olabilir ama kaç saniye kör ediyor? Önce bir onu test edelim. Hemen şöyle Frey'i direkt dümdüz atacağım. Hiç böyle ben flash'ı kör olmadan şöyle.
Ortalama kaç saniye etti? Bir daha atalım.
iki buçuk civarında sanırsam.
Kendimi de edeceğim. Birlikte sayalım. bir, iki, iki buçuk, üç arası değil mi Frey?
Evet, iki buçuk üç arası. Yani bir Breach flash'ı kadar etkili aslında.
Evet. Breach'ten hatta bir tık daha fazla kör ediyor gibi. Ya da belki bize öyle geliyordur. Emin olamıyorum. Bence Breach'ten bir tık daha bir, bir, bir tık daha böyle fazla gibi arkadaşlar.
Evet, biraz daha fazla gibi ya.
Evet. Ee,
Bu flash'lar aynı zamanda kırılabiliyor. Bunu da belirtelim.
ha evet evet onu gösterelim hemen. Bu arada kurt da kırılabiliyor. Onu da gösterelim. Ya bütün skill'leri kırılabiliyor. Hemen flash'ı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi flash'ın kullanımlarından bir tanesi. Eğer flash'ı açtığınız zaman mouse'la bu arada yönlendiriyorsunuz arkadaşlar, böyle sola sağ yaparak. Hani mouse'un sol klikine tıkladım, yönlendirmeye başladım. Ee, şöyle bir olayı var. E'ye basmazsanız bir daha flash patlamıyor. Süresi bitince yok oluyor Şahin. Şöyle göstereyim. Havaya atıyorum bakın. E'ye tıklamıyorum. Hop yok oldu. Ama E'ye tıklarsam mouse'un tuşuna basılı tutarak doğrudan flash patlıyor. E'ye tıklamanız gerekiyor kısacası. Şöyle bir yönlendirmeyi göstereyim sizlere. Şimdi mouse'un sol kliğine tıkladım. Kullanıyorum. Sola, sağa. Tabii takıldım. Örnek veriyorum, böyle yönlendirirken etrafa takılıyorsanız yapmanız gereken en basit şey radardan kontrol etmek. Radarda Şahin'in nereye gittiğini, ne tarafa doğru yönlendirebileceğinizi daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu an hepimiz radara bakalım. Bakın hop. Gördüğünüz gibi. Şu an B'nin sağına doğru çevireceğim. Sola gideceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Ya bu birazcık da el alışkanlığı gerektiren bir şey ama radardan net noktasını ayırt edebilirsiniz. Ee, şimdi kör etme faslına geçecek olursak da Frey hemen onun arkasında dursana kanka. Bakın zaten kör olunca bir düşman kör oldu diye bir ses efekti geliyor. Ya bu aslında diğer takım arkadaşlarınıza pik aldırma açısından daha iyi olabilir. Bunu tabii ki de pop flash olarak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde de kullanılabilir ama bir takım arkadaşınız varsa böyle kullanmak çok daha yararlı bir durum olabilir. Flash bu şekilde. üç tane flash var. Ee, şimdi gelelim ultisine. Önemli detaylardan bir tanesi ultisi ve bence ultisi bayağı iyi arkadaşlar. Ultiyi önce burada açacağım. Sonra farklı yerde tekrardan göstereceğim. Ultisi üç tane kurt gönderiyor ve bu kurtlar rakiplerin bulunduğu yerlere gidiyor. Rakipleri tespit de edebilir. Tespit etmese bile rakip ateş ettiği zaman yine de rakibin yerini tabii ki de o kurdu kırdığı için öğrenebiliyoruz. Şöyle hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Frey'in yerini tespit etti. Bakın gidiyor. Birini buldum diyor. Frey kaçıyor. Frey değdi değil mi şu an?
Aynen, şu an yakaladı.
Evet, deyince bu arada sarsıyor mu? Ne oluyor? Ona bak, kör mü oluyorsun?
Eee, kör oluyorum. Yakınımı görebiliyorum ama Omen gibi, Omen flash'ı gibi.
O mu flash'ı gibi? Ses falan da duyamıyorsun değil mi?
Aynı zamanda se ses de duyamıyorum ve biraz slow yiyorum sanırsam. Bir daha deneyelim mi? Bir yavaşlat
Yani bu Breach ultisiyle Omen flash'ının birleşmiş hali olabilir mi?
Evet, onun gibi bir şey.
Evet, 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 evet.
Evet, yavaşlatma etkisi de var.
Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar bunu e, daha uzak mesafeden atacağım. Frey aynı bu yerinde duracak. Ben bunu gideceğim A'dan atacağım. Öyle bir deneyelim. Mesela şuradan hadi sallayalım bakalım. Ne oluyor? Ben diyelim buradan bu ultiyi attım. Bir tane, bu arada normalde üç tane gidiyor ama şu an karşında bir oyuncu olduğu için bir tane gidiyor. üç tane birden gidiyor normalde arkadaşlar. Kaç oyuncu varsa o kadar gidiyor. En fazla üç. Gördüğünüz gibi Frey'i doğrudan buldu. Ben A'da kalacağım bir de. Gelmeyeyim buraya. Bakalım infosunu nasıl alabiliyoruz? Yani bulup bulmadığını nereden anlıyoruz? Onu bir gözlemleyelim. Bu zaten direkt oyuncunun olduğu yöne doğru gidiyor. Ben oraya attığım için değil. Bakın. Evet. Radardan da daha net bir şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hop. Nokta atışı. Hem birini buldum infosu geliyor hem de radarda zaten görünüyor. Peki kırarsa nasıl oluyor? Frey kırar mısın?
Tabii.
Şu an radardan takip ediyorum arkadaşlar. Bakın rakip buralarda değil, buralarda değil. Rakibin burada olduğunu, evet birini buldum. Ama Frey kırdı. Fakat ben radarda en son ultimi burada gördüm. Ateş sesini de buradan duyduğum için rakibin nerede olduğunu infosunu otomatik olarak almış oluyorum. Ha bir de şuraya doğru atayım. Ama oraya gidiyor. Ya, otomatik volek gibi bir şey. Bildiğiniz volek gibi bir şey yani. Hani hiçbir şekilde kaçarı yok. Doğrudan oraya gidecek. Frey kaç canın var?
Şu an seksen bir canım var.
Tamam. Şimdi?
On iki.
Tamam. Ben bir takım değiştiriyorum hemen arkadaşlar. Frey'e heal vereceğim. Heal olayını sizlere göstermek istiyorum. C'si kendisine can vermiyor. Bilginiz olsun. Sadece takım arkadaşlarına can veriyor. Belli bir böyle arenanın içinde. Buna basılı tutmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda seksen üçte mesela. Kaç canın oldu Frey?
Kırk. Şu an fullendi.
Evet. Bunu tekrardan deneyelim. Ben bir tekrar takım değiştireceğim.
Bir tane daha. Tamam, yirmi iki canım var.
Arkadaşlar alttaki tüpümüz kırk bir ama galiba sıfırlanıyor şu an özel modda olduğumuz için. Şöyle yapalım onu. Sınırsız yetenek kapalı yaptım. yirmi iki canım var değil mi Frey?
Evet.
Normal şartlarda şu an eğer sadece kırk bir can verebiliyorsam ben canı yüzlenmeyecek ama göreceğiz. Bakalım kırk bir can mı veriyor yoksa bu sadece ortalama miktarımı gösteriyor. Aa, takım değiştirmedim.
Şu an rakip
Evet.
Şu an yüz canım var.
Yeni mi oldu Frey?
Evet.
Aa. Bu arada bayağı, yani bu senin canın az olduğu için böyle oldu yoksa başka bir sebepten ötürü mü böyle oldu bilmiyorum ama bayağı kullandı. Bir dakika.
Canım direkt fullendi. Şu an yetmiş dört can. doksan yedi oldum şimdi.
Ben şu an şunda şunu merak ediyorum ve galiba olmuyor. Bunda bütün takım arkadaşının canını fullleyemiyorsun anladığım kadarıyla Frey bu arada. Bölüştürüyor ortak bir şekilde. Yani mesela herkesin canı elli, altmış, yetmiş ise herkese aynı seviyede onar onar yirmişer yirmişer veriyor gibi bir durum var galiba. Bu tüpteki böyle can barına göre değişiyor anladığım kadarıyla. Ama bundan emin değilim. Bunu tekrardan deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle açık yapalım, kapalı yapalım. Şu an zaten yüz gördüğünüz gibi. Frey'in canını azaltacağım öncelikle. Kaç canım var kanka?
kırk beş. Bir tane daha vur.
Tamam. kırk beş kalsın ya. Öyle deneyelim.
Okay, okay. Şu an fullendi. Bu arada oldukça hızlı fulluyor.
Evet, hızlı fullüyor. Ama burada iki kişi olursa tahminimce bu kadar hızlı fullemeyecek. Benim şu an tüpümde kırk altı kaldı kanka.
İlginç.
Yani bunu tam böyle yüzlük olarak yapmıyor.
Yani
Sana şu an mesela benim normalde elli beş can vermem gerekiyordu. Ve benim burada kırk beş kalması gerekiyordu. kırk altı kaldı.
bunu şey gibi düşünebiliriz sanırım.
Aslında okey ya.
Viper'ın zehri gibi.
Yakın yani. Viper'ın zehri gibi ama galiba tam can veriyor hemen hemen anladığım kadarıyla. Bir daha denemek istiyorum. Kaç canım var?
yetmiş dört. Şu an full.
Evet arkadaşlar, neredeyse tam bir cana yakın kadar veriyor. Şöyle deneyeceğim bir de. Frey, ee, böyle, böyle bayağı canını azaltacağım. Az azalsın kanka canın. Kaç kaldı?
yetmiş sekiz.
Ya oğlum niye o kadar çok gidiyor ya bu can?
<chuckles> Bir daha heal'la ben azaltayım canımı.
Kaç oldu?
doksan yedi şu an.
Dur bir dakika, o zaman şöyle yapayım. Full mü?
Full şu an.
Tamam, ben takım değiştirdim. Azalt kanka canını bir tık. Şu çok az azalsın.
doksan üç iyi mi?
İyi.
Daha azaltayım mı?
İyi iyi.
Rakip takımdasın. Direkt fullledi.
Evet, bendeki bar doksan beşti. Sana yedi can verdi, beş azaldı. Yani birebir canla eşit gitmiyor arkadaşlar ama yakın gidiyor. Ve ortalama eğer üç kişi aynı anda heal veriyorsanız üçünün de canı fullenmeyecektir diye tahmin ediyorum. Onlara eşit şartlarda eşit verecektir böyle hepsinde diye tahmin ediyorum. Öyle görünüyor en azından.
Bugünkü videomuzun ve rehberimizin şöyle bir sonuna gelelim. Ee, bütün skill'lerden detaylı bir şekilde bahsettiğimi düşünüyorum. Sorularınız varsa yorumlara tabii ki de belirtebilirsiniz. Ben karakteri bayağı beğendim. Bayağı iyi bir karakter bence. Çok iş yapacaktır bir süre sonra. Ee, sadece dış görünüşü birazcık garip geldi böyle dışarıdan bakınca. Oyunda siz de denk gelmişsinizdir muhtemelen. Frey, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Kesinlikle çok güçlü bir karakter. Meta'da göreceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Evet, katılıyorum buna. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğeninizi alırım arkadaşlar. Aramıza katılmak isterseniz, diğer videolardan haberdar olmak isterseniz de takip etmeyi unutmayın. Frey'in kanalında açıklama kısmını hemen bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.